Allah Resulü'nün namı celili üzerinde güneşin doğup battığı her yere ulaşacağını ifade ediyorsunuz. Bu bizim için bir emir midir? Bu açıdan hicreti değerlendirebilir misiniz? Bu söz onun sözüdür. Buyuruyor ki, bir gün benim adım güneşin doğup battığı her yere ulaşacaktır diyor. Demek ki kutuplarda azıcık yarım saatliğine bile güneşin battığı battığı yerler vardır. Oraya bile ulaşacak. Aslında meseleyi öyle almamalı. Mekanı zikredip o mekanda mekana hülul edecek insanı anlamak lazım. Yani gecesi gündüzü olan insanların bulunduğu her yere benim namım ulaşacaktır. Şimdi bu gaybi bir haberdir. Fakat gaybi haberden daha çok bizim için gösterilen bir ufuktur, bir gaye hayaldir. Bize verilmiş bir hedeftir. Diyor ki siz benim adımı, namı celilimi güneşin doğup battığı her yere götürür. Götürmek için o bir avuç atın da eğer olmayan, atının ağzında gemi olmayan, baldırı çıplak derken takdir sözüyle söylüyorum. Hicaz'dan ayrılan baldırı çıplak, o baldırı çıplaklara ruhum kurban olsun. Atların cidiko kemikleri üzerinde dünyanın dört yanına o namı celili Muhammed'i götürmek için at koşturdu durdular. <laughs> o anil merkez hareketin, merkez kaç hareketin gücü bir yere kadar gitti durdu. <laughs> o merkezden hızını alan güç bir yerde bitti durdu. Bayrak taşıyan kollar bir de yerde yoruldu, bayrak bırakıldı, at çatladı, silah işlemez oldu, kılıç köreldi, yay açılmaz oldu, ok gitmez oldu. Ve gele gene size geldi, götürebildikleri yere kadar götürdüler, bize getirenlerin de ruhu şad olsun. Biz bir Asya milletiyiz, onlar hicreti seniyenin 80. senesinde Buhara'ya gelmeselerdi, 40. senesinde Maveravun Nehre ulaşmasalardı biz nereden Müslümanlığı öğrenecektik? O ilk Müslümanlar İslam'ı çok iyi yorumlamasalardı, bizim anladığımız manada seslendirmeselerdi, nasıl böyle bir Müslümanlığı anlayacaktık? Ama her bir fani gibi onların da bir ömrü vardı. Onlar da ömürlerini, ömrü tabiilerini tamamladılar ve göçüp gittiler Allah'a. Vazife başında gittiler. Şimdi gele gele bu vazife size düştü. Ama acıdır çok Allah Resulü'nün namı celili. Güneşin doğup battığı her yere gidemedi henüz. Sizin arkadaşlarınız Sibiryalarda yaz günleri sıcağın 30-40 derece olduğu kış günleri de soğuğun 60 derece olduğu bir yerde o Nami Celili Muhammed'i şöyle veya böyle tutturabilir miyiz diye uzay yazı yazar gibi oraya o namı yazmaya çalışıyorlar. Eski ülkesine. Bilmem ki Güney Kutup'ta insan var mıdır oralara kadar dünyanın her yerine namı Celili Muhammed'in götürülmesi bırakın buraları da bir Almanya'ya gidin, dünya kadar yer gezersiniz de Ruhi Ravani Muhammedi minarelerde şehval açmaz. İngiltere'de dünya kadar yer dolaşırsınız da ezan sesi duymazsınız. Camileri vardır belki ama sizin camilere benzemez. Benzinleri Meğenzi, kapalı yerde ezan okur. İmamların sesi sokağa taşmaz. Oralarda sokakları da alacak şekilde gürül gürül namaz kılınmaz. Gıtri'nin bestesiyle salat-ı selamlar okunmaz. Allahu Ekber'ler denmez. Bu Allah Resulunu kaldığım sürece ben oralarda çok garip hissettim. Çok az anılıyorsun ya Resulallah. Herhalde çok gurbet yaşıyorsun buralarda dedim kendi kendime. Bir senden evvel ama senden küçük o peygamberlerin haline bakıyorum. Bir Amerika'da bakıyorum Davud'un sesi senden yüksek çıkıyor. Süleyman'ın sesi senden yüksek çıkıyor. İsa'nın sesi senden yüksek çıkıyor. Musa'nın sesi senden yüksek çıkıyor. O seslere de ruhum kurban. Ama senin sesin bir sporda başarılı olamamış takımın bayrağının bir kaç adım aşağıda olması gibi. Namı Celil'ine baktıkça aşağıda görüyorum ve içim çivi adeta. Oralara bile Namı Celili Muhammed'i götürülememiş. Biz mi vefasızız? Bize yakın olan bizden evvelkiler mi vefasız? Tarih mi vefasız? Tarihseller mi vefasız? Kim vefasız? Demeyeceğim. Ama herhalde dostun vefasızlığı bahis mevzu, düşmanın husumetinin yanı başında. Bunun için güneşin doğup battığı her yere mutlaka ulaşmamız lazım. Bunu ister bir emir telakki edersiniz sahibinden, ister bir gayeyi hayal telakki edersiniz. Sizin için bir ufuk, bir hedeftir. Buraya ulaşın demiştir ümmetine. Ve isterseniz onu henüz vakti gelmemiş, kayıptan verilen bir haber telakki edersiniz. Demek ki Allah Resulü olacak bir şeyi söylüyor. Madem bu olacaktır öyleyse, bence bunu oldurmaya çalışmalıyım. O olacak şeyin yanında Allah'ın inayeti vardır, Allah'ın keremi vardır, Resul'un şefaati vardır. Allah Celle Celaluhu sizi tutup kaldıracaktır. Allah sizi tutup kaldıracaktır. Allah'ın inayet ve keremiyle. Bunu ben bir işarete binaen söylüyorum. Sizin tutulup kaldırıldığınıza dair bir işarete bina söylüyorum. Ama müsaadenizle bunu açamayacağım. <laughs> Mezun değilim onu açmaya. Onu onunla benim aramda bir sır olarak kabul edeceğim. Eğer tutulup kaldırılmayı düşünüyorsanız, dağınıklığının giderilmesi ve toparlanmayı düşünüyorsanız, bu işe sahip çıkın. İslam'ın dağılık şemlini bir araya getirin. Allah da sizi dağınıklıktan kurtarsın. derlenip toparlanmanıza yardımcı olsun ve tutsun. Sizi tutup kaldırdığınız hakla beraber kaldırsın. Hakkı koyacağı yere koysun. Hak sahiplerini, ihkak hak yapanları hakkı kaldırıp koyduğu yere koysun. Ben sizden fazla bir şey istemiyorum. İstemeye hiç hakkım yok. O konumda da değilim. Ama başlattığınız şu şeyi devam ettirmenizi istirham ediyorum. Allah aşkına, Resul'ün hatırına, şanlı tarihinizin hatırına. Tarihinizde sizin garip bir hadise değil bu. O kadar çok teker etmiş, o kadar çok baskısı yaşanmış, o kadar çok şablonu var ki. Size diyorum bu kanevçe üzerinde hayatınızı ördüğünüz zaman, örgülediğiniz zaman bu kendi kendine gerçekleşecektir Allah'ın inayet ve keremleri bu. Başlamış bir iş yarıda bırakmayın, bir kırık plak gibi kalmasın. Bu ses bu beste tamamlansın Allah aşkına. Bunun arkadan gelenler dinlerken "Yahu tamam olmuyor bu şiir" demesinler, bu beste tamam olmuyor demesinler. Dinlesinler ve tamamlayanlara rahmet desinler. Başlamış bir şey, başlamışı bitirin inşallah. Siz bitirmeye azmederseniz. Allah sizi qualtmaqda, sizi ikmal etməkdə, itmam etməkdə və bu işi bitirmədə sizə yardımçı olsun.